Hoş geldiniz. Öncelikle Gerede'mize.
Hoş bulduk. Teşekkürler Ahmet Bey, nasılsınız? Güzel karşılandık.
İyiyim, teşekkür ederim. <laughs> Gerede'miz misafirperver bir şehirdir.
Evet, gerçekten öyle.
Biz de bunu hissettirebildiysek ne mutlu bize.
Tamamen hissettirdiniz. Şimdi öncelikle sizden bahsetmek istiyorum. Ahmet Bey kimdir? Neler yapar? Daha sonrasında değineceğimiz konular olacak.
Ben inşaat sektöründen gelen bir aileden gelmiyorum.
Hı hı.
Yük taşımacılığıyla başlayıp yolcu taşımacıyla devam eden bir ailenin içinden geliyorum. Farklı bir sektör olmasına rağmen ben benzer ilişkiler kuruyorum. Çünkü o zaman taşımacılık için, özellikle yolcu taşımacılığı için söylediğimiz bir söz var. Yükümüz ağır, sevgi taşıyoruz diye.
Hı hı.
Biz de şu an farklı bir sektör olmasına rağmen yaptığımız işlerde yine aynısını söylüyoruz. Yükümüz ağır, sevgi taşıyoruz diyoruz.
Hala da devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi o zaman önce olduğumuz yerden başlamak istiyorum. Buranın tasarımı size ait, iç tasarımı.
Evet.
Ve içeri girdiğimizden itibaren Gerede'yi bir bıraktık, bir adım sonra buraya geldik ve farklı bir şey gördük. Bir mimarsınız siz.
Evet.
Önce biraz buraya değinelim. Sonrasında bu güzel şeyi nasıl yaptınız, nasıl tamamladınız ondan bahsedelim.
Teşekkür ederim. Öncelikle biz yaptığımız yapıların sadece taştan, çelikten, betondan ibaret olmadığını, burada insanların yaşayacağını ve yaşam alanları oluşturacağımızı hedefleyerek çıktık bu yola.
Hı hı.
Bunu da öncelikle kendi ofisimizde göstermeyi hedefledik. Vizyonumuzu ofisimizde göstermek istedik.
Hı hı. Gelenler de sanırım bu enerjiyi olduğu gibi alsın diye.
Evet, yani özellikle renklerin, nesnelerin, insanların üzerindeki algısını bildiğimiz için buranın üzerinde yoğunlaşarak bir tasarım yaptık.
Var mıdır bu dönemin trendlerinden de biraz bahsedelim. Mesela burada bir ofisteyiz. Ofis trendi var burada ve gayet şık, sakin ve renklerin birbirini tamamladığı, çok da kalabalık olmayan bir enerji var.
Evet. Evet.
Neler yapıyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ya biz burada renk olarak gri rengi çok benimsedik.
Hı hı.
Bir sürü tonu olduğu için ve sadelik anlayışımız var.
Hı hı. Evet.
Çok abartıya kaçmadan her şeyin fazlası zarardır düşüncesiyle ufak dokunuşlarla derinlik katarak ton anlamında bir tasarım yaptık. İnşallah beğenilmiştir.
Harika. Peki buraya geldiğimizde bize neler veriyor AFYAP Yapı? AFYAP Yapı ile ilgili konuşalım biraz da.
AFYAP Mimarlık öncelikle Bolu'muzun ve kıymetli ilçelerinde kültürümüze sahip çıkarak, tabii ki bu şu demek değil, yeniliğe kapalıyız, kendimizi sürekli tekrar eden bir vizyonla devam edeceğiz değil.
Hı hı. Hı hı. Yani hem belki de geleneği ve yeniliği harmanlamak değil mi amacımız?
Evet, evet. Yani burada sadece mimarlık olarak vizyonumuz bu değil, benim kendi hayatımdaki attığım adımlardaki görüşüm de o şekildedir. Kültürümüzü kaybetmeden, ki günümüzde şu an Ülkemizde biraz bunu yaşıyoruz bence.
Evet.
Kültürümüzü, tarihimizi unutuyoruz. Tarihi unutan yok olmaya mahkumdur sözünü de çok önemsiyoruz. Tabii ki bu şu demek değil, yeniliğe kapalıyız. Biz olduğumuz gibi hiç bir yenilik almadan kendimizi tekrar edeceğiz diye bir düşüncemiz yok. İkisini harmanlayarak, yeniliğimizi ve kültürümüzü harmanlayarak bir arada buluşturmayı hedefliyoruz. Herkesi bekleriz.
Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Elinize kolunuza sağlık. Bir sonraki firmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.